Ay hiç böyle hayal etmedim. <laughs> Çok komik oldu. Herkese selamlar. Şimdi Şubat'ın başına çektiğim birkaç video vardı. Onları bir türlü paylaşamamıştım vlog haline getirip. Ee, içime de kalmasın, onları da paylaşayım istiyorum. Ama öncesinde bir anlatayım ne olduğunu. Ee, şimdi ilk izleyeceğiniz, bu konuşmadan sonra izleyeceğiniz ilk video e, benim doğum günüm diye Beyza ablam, abimin eşi, beni e, seramik workshop'una götürmüştü. Ben o gün bir şeyler çekmiştim ama onu işte dediğim gibi vlog, vlog haline getirememiştim. İlk izleyeceğiniz video ona ait. İkincisi izleyeceğiniz videoda Ayşenur, e, biliyorsunuz benim en yakın arkadaşım. E, yine o benim doğum günü hediyesi olarak tiyatroya götürmüştü. Bir de o gün bana hediyeler almıştı. O hediyeleri de işte hani onların şeylerini falan anlarsınız zaten. Böyle on tane hediye almış. Doğum günüm de sekiz Şubat'tı. Hani her gün bir tane aç, sekizinde de üç hediyeyi birden aç falan diye. Ben de öyle her gün açarken e, videoyu çekmiştim. Tabii her gün açamadım. Sonrasında ben Muğla'ya gittiğim için gitmeden önce hepsini açtım. E, o şekilde siz bu konuşmadan şimdi sonra dediğim gibi workshop'u izleyeceksiniz. Onları bir izleyin. Sonra da az önce workshop'a gidip yaptığım fincanı aldım. Onu da birlikte açıp.
Ben bir de fotoğraf alayım. Aa, çok zor olur. Ben sana vermem. Ben sence onu mu yapayım yoksa şeyi mi?
Zorlanıyorum.
Şey, bu diğeri. Limon soslu hallerim o zaman. Bulut olan kısımları piştikten sonra beyazlaşacak zaten. Şimdi tabağına da bulut çizip boyayacağım. Niye? Heyecan, heyecan.
Bacım, gönül isterdi ki daha güzel bir zamana denk gelse.
Ya.
Daha mutlu olalım yani. Ama yine de ben bunu önceden hazırlamıştım. <laughs> İyi ki önceden hazırlamışım. Ee, sana e, Advent Calendar yaptım. Fotoğraf. <laughs>
Gerçekten.
<laughs> Nasıl yani?
<laughs> Şey, e, düşük bütçeli bir Advent Calendar yaptım.
Evet. Saçmalama.
Ee, sen şimdi sekiz Şubat doğumlusun ya.
Hı hı.
Dedim bir Şubat'tan sekizine kadar aç, açsın.
Sekiz zaten.
sekizinde de üç tane açsın. on tane yaptım. on günlük yaptım.
Hmm. Kalan üçünü ben videomda açarım.
İster, ister, ister şimdi aç, ister videonda aç.
<laughs> Buraya da eklerim.
Önemli değil. Güle güle kullan hepsini.
Ya teşekkür ederim.
Şöyle bir <laughs> yap. Benden çıksın. Bir şey artık taşımıyor.
Sen şaka yapıyorsun.
Şaka yapmıyorum. Gerçek bunlar.
Ben bunları
Yazdım hepsinin üstüne. bir, iki, üç falan diye.
bugün ayın beşi, yani ilk beşini açabilirim.
Aç.
Bence meraklı melahat açmam lazım.
Aç aç. Şey. <coughs>
<laughs> Çok heyecanlandım benim hayatım için. Bunu biraz yırtabilir miyim?
Tabii yırt canım.
<laughs> Oha. Rengi çok iyi. Tam benim. Ay çok heyecanlandım. <laughs> Gerçekten elim titriyor. <laughs> Aman Allah'ım. Nasıl açacağım?
Aç aç aç.
Evet, yok ki tamam.
Tırnağın yok ki. Şurada, şu bak buraları boş bıraktım buradan çek diye.
Ha. Deli. <gasps> Lip oil en sevdiğimiz.
Lip combo.
<laughs> Ya bu zaten bitmişti benim.
Evet.
<laughs> Bu benim artık üç veya dördüncü biliyor musun? <laughs>
Özellikle onu düşündüm zaten. <laughs> Dedim bu bitiyor. Bunu hemen yapıştıralım.
Çok mantıklı.
Sen de diyorsun ya hani Avon'a gidelim. İşte Avon'dan alacağım. Gözünün içine bakıyorum. <laughs> Allah'ım ne olur olmasın. Allah'ım ne olur.
Şeylerden en son aldığım, Gratis'ten aldığım var ya, onlarla bir süre daha idare etmeyi düşünüyordum.
Aha. Kanka bu da şey e, Kore makyajında kullanırsın. Sim. Göz simi. Evet aynen.
Şuralarıma falan. Aa.
Özellikle bu renk aldım. Sen bu renk makyaj yapıyorsun çünkü.
Bronz tarzı severim, evet.
Evet.
Ben bunu unuttum tabii. Kıyamam, bir de hepsini teker teker katlamışsın ya.
Bunların hepsinde Melek ve Mevlüt'ün emeği de var.
Ah teşekkürler, teşekkür.
Ben tek başıma asla yapamadım.
Dear Melek ve Dear Mevlüt Ali.
Ne diyor? Ne diyor?
<laughs> Bu ne kız?
Aç bakayım neymiş.
Benim İngilizce bitti çünkü. <laughs> Aa cüzdan.
Benimki bundan.
Oha.
Sen benimkini beğenmiştin çünkü.
<laughs> Tepki vereceğimi de bilememek.
Mesela old, old, old money'e takıldığın için siyah aldım kanka.
Evet.
Normalde la, şey lila mila düşünüyordum. Sonra dedim yok.
Yok, iyi ki, iyi ki almamışsın lira falan.
Old, old money.
Old money.
<laughs> Var old money takılıyor benim bacım.
Dün bizim diyorum ben geçen gün diyorum tam bir old money'dim falan, bana böyle bakıyorlar. <laughs> Sabuncumuz.
Kurban olsun sana old money.
Bu çanta.
<laughs>
Sana yemin ediyorum günlerdir arattığım şey bu.
Ar- Değil mi? O, o da old money rengi.
Evet. <laughs> Bunu çantama takayım hemen.
Onu tak istiyorsan kanka şimdi. Çok tatlı oldu.
Çok tatlı ya.
Güle güle kullan bacım.
Teşekkür ederim. Ya çok
Güzel.
çok duygulandım.
Sen e, şey diğerlerini de aç.
Ben akşam eve gidince hepsini açacağım. Selam. <laughs> Şimdi bugün ayın altısı. Tipimi boş verin. Ve canım bacımın benim için hazırladığı hediyeyi açmaya devam ediyoruz. altı numara. <laughs> Kız, bunu mu aldın seni gidi seni? Akileus'un şarkısı. Ayşenur bundan çok bahsediyordu. Ben de bir gün okuyacağım, bir gün okuyacağım diyordum ama gerçekten Ayşenur bundan çok bahsediyordun sen bu arada. <laughs> Tahmin etmeliydim. Ben Kirke'yi de okumak istiyordum. Neyse tamam. Kız bacım suya. Bunu yanında alacağım, merak etme. Hediyelerin o kadar güzel ki hepsini şu an açabilirim biliyor musun? <laughs> Ama hepsini yarın açacağım. Neyse, teşekkür ederim. Evet, selam tekrardan. Bugün ayın yedisi. Ee, şimdi bugün Ayşenur'un bana hazırladığı tüm hediyeleri açacağım. O aslında bana hani sekizinde, sekizine kadar her gün her, sekizinde de kalan hediyeleri açarsın falan demişti. Ama ben bu akşam bir yolculuğa çıkacağım. O yüzden o hediyeleri de e, yanımda hani kutu olarak, kutusuyla beraber getiremeyeceğim için. E, o yüzden hepsini şimdi açmaya çalışacağım. Açmaya çalışacağım mı dedim az önce. <laughs> Hepsini açacağım yani. Şimdi bugün ayın yedisi, yedisinden devam. Ay, hediye açmak çok güzel bir şey ya. Allah'ım en sevdiğim, en sevdiğim. <laughs> Kız bu ne? Oha! <laughs> Kıvır kıvır saç kremi. <laughs> Ya çok tatlısın. Ay stickerlar. Stickerlarımız en sevdiğim. Maskeler. Biliyor musunuz ben şey dedim ya bu akşam e, yolculuğa çıkacağım. Onu birazdan anlatacağım. Tabii videonun başında görmüşsünüzdür ama maske almak için bugün Rossmann'a falan gidecektim ama şu an İstanbul'da kar yağdığı için dışarı çıkamıyorum. Neyse dedim hazır hazırlanmışken bu videoyu çekeyim. E, belirgin bukle. <laughs> Kıyamam. Bir sürü saç şeyi var. Kozmedin. Bu neymiş? Bu güneş kremi. İyi kullanılır. En sevdiğim, en sevdiğim. Serum. Bu da güneş kremi. Maske. Saç maskesi. <laughs> Bu da maske domatesli. <laughs> Çok tatlı ya. Çok tatlı. Bunların hepsini yanımda getireceğim.
Şuna, şuna bayıldım ya. Allah'ım o kadar tatlısın ki Ayşenur, yiyeceğim seni. <laughs> Sticker'ımı da alayım. Bunu da hemen ajan-, hemen ajandama ekleyeceğim. Sonra devam ediyoruz. Bugün se-, bugün sekiz değil ya. sekizinciden devam ediyoruz. Heyecandan ne diyeceğimi de bilmiyorum. Ya. İyi ki doğdun çiçeğim, seni seviyorum Ayşe. <laughs> Bu yüzükler şaka mı? Bir saniye. Şu yüzüğün tatlılığına bakar mısınız? Bunların hepsini, hepsini yanımda götüreceğim. Daha kötü gösteremezdim ama çok güzeller ya. Birazdan Ayşenur'u arayıp ağlayacağım ona telefonda. <laughs> dokuz. Bir kitap daha. En sevdiğim. <laughs> Ben bu kitabı gördüm. Ölmek istiyorum ama Dobaki de yemek istiyorum. Ya Allah'ım kıyamam ya. Çok tatlısın ya. Güney Kore'nin çok satanıymış bu. Hemen bu kitabı da yanımda alacağım. Ben kıyafet dışındaki her şeyi alacağım şu an yanıma. <laughs> Ya ben bu kitabı Amazon'da şeye favorilerime eklemiştim. Çıkarayım bari. <laughs> Evet. Geliyoruz. on numaraya. İnsanın hediye, her gün hediye açması ne kadar güzel. Her gün değil şu an benim yaptığım ama anladınız. Kız bu ne? Ee, bunu açacağım sivri bir uçlu bir şeyim yok şu an yanımda. Hemen makas alıp geliyorum. Ah. Kesmedim ama kesecektim. <laughs> Biraz şey rol yapmışım gibi oldu ama az kalsın kesiyordum. Her neyse çok güzel kokuyor şu an, kokusu buraya kadar geldi. Kız. Mum mu? Aa, Allah'ım mum. Çok güzel kokuyor biliyor musunuz? Ben bu mumları yakmaya kıyamam ki. Ben mum workshop'umda yaptığım mumu bile yakamadım. Çok güzel kokuyor. Keşke şu an size koklatabilsem.
Ben bunu nasıl kıyıp yakacağım ki? Ben bunu yakamam asla. Şimdi ufak bir konuşma yapacağım. <laughs> Bir sürü hediye, yani hediye almak çok güzel bir şey. Bence bunu kimse inkar edemez. Ve özellikle senin mutlu olman için böyle bir sürü şeyler seçen kişilerin çevrende olması çok güzel. Ve bunu benim için yapan biri var, Ayşenur. Teşekkür ederim. <laughs> O gün de ona çok teşekkür ettim. Çünkü onun zor bir zamanıydı ama yine de beni düşündü. Benim için bir sürü şeyler falan hazırlamış. Çok güzel. Daha önce gittiğim bir yerde zaten atölyesine gittim tekrardan. Hani oranın ortamını da bildiğim için, e, sevdiğim için tekrardan oraya gitmiştim. Fincan yaptım. Çok tatlı oldu. Oradayken tabii ki de ben baktım. Size şimdi birlikte açacağız falan diyorum ama ben öncesinde gördüm. Ondan sonra paketlendi. Şöyle bir tabağı. Bu da bardağı. Tabağı. Ee, şey. Şimdi bugün de bu arada yirmi sekiz Şubat. yirmi sekiz Şubat aynen. Ee, bu akşam sahura kalkacağız. İftar boyunca, pardon Ramazan boyunca. İftardan sonra ben hep kahvemi içerim. Çünkü başka içebileceğim bir zaman yok. Onu da bu bardağımla içerim artık. Şöyle açayım. Bir şey olmasın diye böyle pat pata sardılar. Bakar mısınız? Bu bardağımız. Aslında Pinterest'te gördüm. O resmi de buraya belki koyarım. Yani tabii ki de renk falan çok farklı. Ee, ama bence çok güzel oldu. Bu şekilde. Şimdi bunun tabağı, tabağı çok güzel arkadaşlar. Bayılacaksınız. Bence yani. Bu şekilde. <laughs> Çok tatlı oldu ya. Bir önceki yaptığım da şuydu bu arada. O burada mı? Aynen. Onun da videosu yine kanalda var. O da böyle normal bir kupaydı. İçinde tavşan vardı ama kulağı kırıldı. Yine de ben bunu kullanıyorum. Bu da böyle bu şekilde fincan. Çok tatlı oldu. Bu şekilde bu videoları da içimde kalmasını paylaşmak istiyordum. Bunlar da aradan çıktı. İyi oldu. Ee, şimdiden hayırlı Ramazanlar hepinize. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Workshop'la ilgili eğer bir e, kafanızda soru vesaire varsa kanalımda başka bir seramik workshop'u videosu var. Onun oraya yorum bırakabilirsiniz. Ona cevaplarım ya da bu videonun altına da bırakabilirsiniz. Oraya kadar gitmenize <laughs> gerek yok. Yani o videoyu da izleyebilirsiniz ve hala aklınızda nereye gitti, nasıl yaptı vesaire gibi e, soru varsa yorum bırakabilirsiniz, cevaplarım. Öpüyorum hepinizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.